Kıyametin ve hesap gününün mutlaka gerçekleşeceğini unutmayın. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Gerçekten Allah kabirlerde olanları diriltecektir. Hac suresi yedi. Şu an durup kolunuzdaki saate bir bakın. Geçen her saniye sizi Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vereceğiniz o güne daha da yaklaştırıyor. Üstelik size dünyada kalmanız için ne kadar süre verildiğini de bilmiyorsunuz. Fakat sizin için belirlenen o vakit muhakkak gelecek ve büyük ihtimalle sizin hiç beklemediğiniz bir anda melekler canınızı alacak, sonrasında ise kıyamet günüyle karşılaşacaksınız. Bir anda dünyaya dair tüm işleriniz anlamını tamamen yitirecek, önemli olanın sadece takva ve Allah'ın rızasını kazanmak olduğunu kesin olarak göreceksiniz. Öyleyse henüz fırsatınız varken dünyaya ait ne varsa hepsinin yok olacağı, bugüne kadar yaratılmış tüm insanların bulundukları yerden kaldırılıp Allah'a hesap vermek için bir araya toplanacakları kıyamet günü için hazırlık yapmayı sakın unutmayın. Herkesin yaşadığı dünya hayatı boyunca her yaptığının eksik hiçbir şey bırakılmadan ortaya konulacağı o gün, iyilikte bulunanlar yaptıkları iyiliklerin karşılığını eksiksiz olarak bulurlarken, kötülükte bulunanlar ise yaptıkları kötülükler ile aralarında uzak bir mesafe olmasını isteyeceklerdir. İnsanlar yapayalnız ve tek başlarına Allah'ın huzuruna çıkacak ve en ufak bir haksızlığa uğratılmadan kendileri hakkında hüküm verilecektir. Sorgulama günü bu kadar hızlı yaklaşırken yapılan hatırlatmaları uzak gördükleri için önemsemeyip kendi heva ve hevesleri için yaşayanlar çok büyük bir gaflettedirler. Kur'an'da bu gerçek şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanları sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Rablerinden kendilerine yeni bir hatırlatma gelmesin. Bunu mutlaka oyun konusu yaparak dinliyorlar. Enbiya suresi bir iki. Siz de o büyük sorgulama gününün yaklaşarak geldiğini ve Allah'ın huzurunda sorguya çekileceğinizi sakın unutmayın. O gün insanın yaptığı her şey teker teker hiç unutulmadan eksiksiz bir şekilde önüne getirilecektir. Allah sonsuz hafızasıyla insanın kendisinin bile hatırlamadığı her hareketini, her düşüncesini onun karşısına çıkaracaktır. Nitekim Kur'an'da insanların yaptığı her şeyin yazılı olarak da tutulduğu şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onların işlemiş oldukları her şey kitaplarda yazılıdır. Küçük, büyük her şey satır satır yazılıdır. Kamer suresi elli iki elli üç. İnsan unutkandır ama Allah asla unutmaz ve yanılmaz. Bu nedenle dünyada işlenen kötülüklerden sahipleri hiçbir şekilde kaçamayacaklardır. Bir kişi bundan on sene önce Allah'ın hoşnut olamayacağı bir sözü söylediğini ve aklından isyankar bir düşünce geçirdiğini hatırlamayabilir. Ama hesap günü Allah o sözü de düşünceyi de an an karşısına getirecektir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, sinelerinizde olanı gizleseniz de açığa vursanız da Allah bilir ve göklerde olanı da yerde olanı da bilir. Allah her şeye güç yetirendir. Her bir nefsin hayırdan yaptıklarını hazır bulduğu ve her ne kötülük işlediyse onunla kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını istediği o günü düşünün. Allah sizi kendisinden sakındırır. Allah kullarına karşı şefkatli olandır. Ali İmran Suresi yirmi dokuz otuz. Allah hepsini dirilteceği gün onlara neler yaptıklarını haber verecektir. Allah onları yaptıklarıyla bir bir saymıştır. Onlar ise onu unutmuşlardır. Allah her şeye şahit olandır. Mücadele Suresi altı. Her şeyin şahidi olan, asla unutmayan ve yanılmayan Allah'ın o gün tüm yaptıklarınızı ve düşüncelerinizi bir bir ortaya koyacağını sakın unutmayın. Elbette insanın yaşamı boyunca Allah'a hesap vereceğini unutarak yaptığı her hareket kendisine hüsran ve onulmaz bir pişmanlık getirecektir. Kuşkusuz hiçbir unutmanın bedeli bu kadar ağır ve tehlikeli olamaz. İnsanın sonsuz yaşantısını tehlikeye sokacak bu gerçeği siz de sakın unutmayın. Zira bu insanın Rabbimize karşı işlediği büyük bir hatadır. Allah bir ayetinde şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah'ın yolundan sapanlara hesap gününü unutmalarından dolayı şiddetli bir azap vardır. Sad suresi yirmi altı. Kur'an'da insanları sakındırmak için kıyamet gününü hatırlatan ve o zorlu günü tasvir eden çok detaylı tarifler vardır. Kıyamet günü tüm maddesel varlıkların bozulmaya uğrayacakları, yok olacakları bir gündür. Allah'ın bildirdiğine göre kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gün zorlu bir gündür. Kafirler içinse hiç kolay değildir. Sura ilk üfürülüş ile kıyamet anı başlar. En ufak bir depremle bile sokakta sabahlayan insanlar o gün sarsılmaz dağların paramparça olacağı şiddette sarsıntılarla karşılaşacaklardır. Allah o günü Kamer suresinin altıncı ayetinde kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O çağırıcının ne tanınmış ne görülmüş bir şeye çağıracağı gün şeklinde tarif eder. O gün her yeri ve her şeyi kaplayan benzeri ne görülmüş ne de duyulmuş bir dehşet yaşanacaktır. Denizler tutuşturulacak, gökyüzü erimiş maden gibi olacak, yıldızlar örtülüp silinecek, ay kararacak, güneş ve ay birleştirilecek, gök yarılıp açılacak ve kapı kapı olacak, dağlar kökünden sökülüp savrulacak, etrafa saçılmış renkli yünler gibi olacak, tüm dünya üzerinde tek bir tümsek bile kalmayacak hale gelecektir. Sura ikinci kez üfürülmesiyle birlikte insanlar diriltilmeye ve hesaba çekilmek üzere bir araya getirilmeye başlanır. Ayetler şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sura üfürüldü. Böylece Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde olanlar çarpılıp yıkılıverdi. Sonra bir daha ona üfürüldü. Artık onlar ayağa kalkmış durumda gözetliyorlar. Yer Rabbinin nuruyla parıldadı. Orta yere kitap kondu. Peygamberler ve şahitler getirildi. Ve aralarında hak ile hüküm verildi. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Zümer suresi altmış sekiz altmış dokuz.
İnkar edenler o gün gözleri zillet ve dehşetten düşmüş olarak sanki yayılan çekirgeler gibi kabirlerinden çıkıp boyunlarını çağrına doğru uzatmış olarak koşarlarken bu zorlu bir gün diyeceklerdir. Allah'ın onları hesaba çekmek için bir zaman tespit etmediğini sananlar o gün kaçacak herhangi bir yer bulamayacaklardır. Çünkü artık onlar sonunda varılacak tek yer olan Rabbimizin huzurundadırlar. Asla diriltilmeyeceklerini ve ölümün sonsuza kadar sürecek derin bir uyku olduğunu düşünenler, kıyamet saati geldiğinde kendilerine yapılan hatırlatmaların gerçek olduğunu anlayacaklardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Derler ki, biz çukurdayken gerçekten biz mi yeniden diriltip döndürüleceğiz? Biz çürüyüp dağılmış kemikler olduğumuz zaman mı? Naziat suresi on on bir. Demişlerdi ki, eyvahlar bize, uykuya bırakıldığımız yerden bizi kim diriltip kaldırdı? Bu, Rahman olan Allah'ın vaat ettiğidir. Demek ki gönderilen elçiler doğru söylemiş. Yasin suresi elli iki. O mahşer günü müminler ve inkar edenler tamamen birbirlerinden ayırt edileceklerdir. Müminlerin içlerindeki coşkunun bir yansıması olarak yüzleri parlayarak ışıl ışıl bakmalarına karşılık inkarcıların yüzlerini bir karartı bürüdüğü ayetler şöyle haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gün yüzler ışıl ışıl parlar. Rablerine bakıp durur. O gün öyle yüzler vardır ki kararmış, ekşimiştir. Kendisine beli büken işlerin yapılacağını anlamaktadır. Kıyamet suresi yirmi iki yirmi beş. O gün daha dünyadayken hesaba çekileceğini anlayıp dünya hayatına karşılık ahiret hayatını satın almış olanların kitabı sağ ellerine verilecektir. Her hareketini Allah'a yönelerek yapanların o gün çevrelerindekilere alın kitabımı okuyun diyebilecek kadar içleri rahattır ve bunun karşılığında hoşnut bir yaşam içine yani cennete gireceklerdir. Kitabı sol eline verilen ise hesap gününü unutarak yaşadığı için tarifsiz bir pişmanlık ve hüsran içinde olacak. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bana keşke kitabım verilmeseydi, hesabımı hiç bilmeseydim diyecektir. Ayetlerde ifade edildiğine göre artık onlar için sıkıntılı bir geçim vardır. Yüzleri zillet içinde aşağılanmış ve üzerlerini toz bürümüş, bir karartı sarıp kaplamıştır. Allah böyle kişileri yüzü koyun körler, dilsizler ve sağırlar olarak haşredecektir. Taha suresinde Allah'ın zikrinden yüz çevirenlerden olduğu için kıyamet günü kör olarak haşredilecek olanların şöyle diyeceği haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben görmekte olan biriyken beni niye kör olarak haşrettin Rabbim diye sormalarına karşılık Allah da der ki, işte böyle sana ayetlerimiz gelmişti fakat sen onları unuttun. Bugün de sen işte böyle unutulmaktasın. Taha suresi yüz yirmi beş yüz yirmi altı. İşte siz de hesap günü bu duruma düşmek istemiyorsanız yaşamınız boyunca Allah'ı razı etmeniz gerektiğini unutmayın.
Bilin ki o gün Allah'ın dilediği kimseler dışında göklerde ve yerde olan herkesin korkuya kapılacağı, günahkarların birbirlerini suçlayacakları, inanmayanların mutsuz olacakları bir gündür. Yalnızca dünya hayatı boyunca Allah'ın emirlerine gönülden uyanlar o günün korkusuna karşı güvenlik içinde olacaklardır. İnsan dünya hayatında kıyametin varlığından ne kadar gaflette ve ona karşı ne kadar hazırlıksızsa o gün kapılacağı dehşet de o denli büyük olacaktır. Allah ayetlerde o günün korkusunu insanlara şöyle hatırlatır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Rabbinizden korkup sakının. Çünkü kıyamet saatinin sarsıntısı büyük bir şeydir. Onu gördüğünüz gün her emzikli kendi emzirdiğini unutup geçecek ve her gebe kendi yükünü düşürecektir. İnsanları da sarhoş olmuş görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Ancak Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Hac Suresi bir iki. Unutmayın ki öyle bir günde hiçbir yakın dost bir yakın dostu sormayacak ve hiç kimse birbirine dostça davranıp yardım etmeyecektir. İnsanlar azaptan kurtulmak için en yakınlarını bile fidye olarak vermeye razı olacaklar ama bunların hiçbiri onlardan karşılık olarak kabul edilmeyecektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar birbirlerine gösterilirler. Bir suçlu günahkar o günün azabına karşılık olmak üzere oğullarını fidye olarak vermek ister. Kendi eşini ve kardeşini ve onu barındıran aşiretini de. Yeryüzünde bulunanların tümünü verse de sonra bir kurtulsa. Hayır, hiçbiri kabul edilmez. Doğrusu o cehennem cayır cayır yanmakta olan ateştir. Me'ariç Suresi on bir on beş. Kısacası insanların o gün başlarına geleceklere karşı alabilecekleri hiçbir önlem, kaçıp sığınabilecekleri hiçbir yer yoktur. O gün insan düşünüp kendisine yapılan tüm uyarıları hatırlayacak ancak bu hatırlatmanın ona hiçbir faydası olmayacaktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Çünkü o gün dünyada kendi yakınları arasında sevinçliydi. Doğrusu o Rabbine bir daha dönmeyeceğini sanmıştı. Hayır, gerçekten Rabbi kendisini çok iyi görendi. İnşikak Suresi on üç on beş. Kıyamet günü duyarlı teraziler kurulur ve hiçbir nefis hiçbir şeyle haksızlığa uğramaz. Bir hardal tanesi kadar iyilik bile olsa teraziye getirilir. Kimin tartıları ağır basarsa artık o hoşnut olunan bir hayat içindedir. Kimin tartıları hafif kalırsa onun yeri de cehennemdir. Bu gerçeğe ayetlerde şöyle dikkat çekilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gün insanlar amelleri kendilerine gösterilsin diye bölük bölük fırlayıp çıkarlar. Artık kim zerre ağırlığınca hayır işlerse onu görür. Artık kim zerre ağırlığınca bir şer, kötülük işlerse onu görür. Zelzele Suresi altı sekiz.
O günün dünyadaki makamların, ünvanların, malların ve evlatların hiçbir anlamının kalmayacağı bir gün olduğunu da unutmayın. O gün insanlar sadece ve sadece yaptıkları iyi ve kötü işlere göre ayırt edileceklerdir. Tüm insanlara kendilerini yaratan Allah'a kulluk edip etmediği sorulacaktır. Gizli saklı hiçbir şeyin kalmadığı o gün hiçbir hatasını telafi etmeye kimsenin gücü olmayacaktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sırların orta yere çıkarılacağı gün artık onun ne gücü vardır ne yardımcısı. Tarık Suresi dokuz on. İnkar edenlerin tüm günahları, pislikleri, kötülükleri, akıllarından ve kalplerinden tüm geçirdikleri birer birer herkesin içinde ortaya çıkarılacaktır. Kendilerini yaratan ve yaşatan Allah'ı inkar etmekle olabilecek en büyük suçu işleyenler hesap günü aşağılanmış olarak ve zavallı bir şekilde haklarında hüküm verilmesini bekleyeceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gün yalanlayanların vay haline. Bu onların konuşamayacakları bir gündür ve onlara özür beyan etmeleri için izin verilmez. O gün yalanlayanların vay haline. Bu hüküm günüdür. Sizi ve öncekileri bir arada topladık. Şayet kurabileceğiniz hileli bir düzeniniz varsa durmaksızın bana karşı kurun. O gün yalanlayanların vay haline. Mürselat Suresi otuz dört kırk. Müminlerin ise hesabı kolay olacaktır. Kıyametin ve hesap gününün korkusuna karşı güvenlik içinde olacaklar ve sonsuz ateş azabından uzak tutulup sınırsız nimetlerle dolu cennete kavuşacaklardır. Bilin ki dinsiz bir insanın bile az önce anlatılan günle karşılaşmaya ihtimal vermesi gerekir. Bir kişinin ben inanmıyorum, o yüzden bugünle karşılaşmayacağım demesi son derece mantıksızdır. Çünkü bu kişi hiç inanmasa dahi kendi mantığına göre kıyamet günüyle karşılaşmaya yüzde elli ihtimal vermesi gerekir. Kıyamet gününün özellikleri ve cehennemdeki azap düşünüldüğünde bugünle karşılaşma ihtimali yüzde bir bile olsa insanın paniğe kapılarak o günden kurtulmaya çaba harcaması gerekir. Üstelik her geçen saat bizleri ölüme ve az önce anlatılan dünyanın sonuna ve hesaba çekileceğimiz ana biraz daha yaklaştırmaktadır. Bu her insan için kaçınılmaz bir sondur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O inkar edenler Müslüman olmayı nice kereler dileyecekler. Ayetinde bildirildiği gibi inkar edenlerin hasretle, pişmanlıkla Müslümanlardan olmayı isteyecekleri o günü sakın unutmayın. Allah bu kişiler için şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Öyleyse bu azap gününüzle karşılaşmayı unutmanıza karşılık azabı tadın. Biz de sizi gerçekten unuttuk. Yaptıklarınıza karşılık ebedi azabı tadın. Secde Suresi on dört.